Kolay gelsin bahçıvan.
Ben de ne diyordum biliyor musun? Biri bana sıcak bir çay yapsa da içsem. Sen dur. Sen dur. Sen getirdin, ben hazırlarım. Sen geç.
Peki öyle olsun. Sen neden benden saklanıyorsun?
Niye saklanayım ki senden? Sen benim telefonuma aile takip programı yüklemedin mi? İstediğin zaman nerede olduğumu bulursun. Bu yoncalarla birinin ilgilenmesi lazım. Eskiden babam ilgileniyordu. Artık o da ilgilenmiyor. Bunu birinin yapması lazım. Atlar da yonca yemeyi çok seviyor. Baktım kimsenin ilgilendiği yok. Ben ilgileneyim dedim.
Benim babam da çok severdi öyle bahçeyle, çiçekle ilgilenmeyi. Hiç beklemiyorsun değil mi onun gibi sert görünen birinden?
Değil mi?
Beni de açelyam diye severdi hep.
Hadi ya.
Siz babamın katilini bulmayı düşünüyor musunuz Azamet? Yoksa bu dosya öylece kapanıp gidecek mi?
Niye öyle düşünüyorsun Melike? Niye kapansın gitsin? Tabii ki de bulunacak. Ama biraz zaman alıyor.
Yani kaç zaman oldu? Yaklaştığınız bir isim de mi olmadı?
Sen böyle şeyleri düşünme. Bunlarla beynini yorma, tamam mı? Kendini daha fazla kötü hissetme. Sen bana güven. Bulacağız.
O zaman bana söz ver. Eğer onu bulursanız ilk bana söyleyeceksin. Söz mü?
Harun Kaptan, tekne hazır değil mi konuştuğumuz gibi? Aksilik istemiyorum. Beni karşı tarafa geçir yeter. Parayı düşünme sen. Kaç para istiyorsan vereceğim. Tamam. Bir saate sahilde olurum ben.
Babamı sen mi öldürdün?
Kimsin sen? Nasıl girdin buraya?
Sen benim kim olduğumu gayet iyi biliyorsun. Ben Lokman'ın kızıyım. Şimdi tek bir kere soracağım. Babamı sen mi öldürdün?
Ben öldürmedim.
Sen öldürdün. Ertesi sabah da azmettirenlerle mesajlaştın. Onların da kim olduğunu biliyorum. Bana dürüst davran. Seni kullandılar, korkuttular. Bu yüzden yaptın biliyorum. Bana doğruyu söylersen gitmene izin veririm. Ama eğer yalan söylersen sana hiç acımam Orhan.
Oğlumla tehdit ettiler beni. Yapmak zorundaydım. Lokman Bey'le ne alıp veremediğim olabilir ki benim? Köşeye sıkışmıştım. Benim bir suçum yok.
Benim babamın da hiçbir suçu yoktu. Sen ona nasıl acımadıysan ben de sana acımayacağım.
Evet. Şimdi daha açık konuşabiliriz. Babanı ben vurdum. Keşke bunu bilmeseydiniz küçük hanım. Şimdi sizi de öldürmek zorundayım. Üzgünüm.
Senin ne işin var burada?
Aile takip programı. Sen yüklemiştin.
Gel buraya. İyi misin?
İyi.
Ya sana bir şey olsaydı? Reis'e haber vermemiz lazım.
Siz geçin, ben paketlerim bunu.
Gel hadi. Tövbe estağfurullah. Lan öldürürüm bunu, elimde kalır var ya. Bir şey diyeceğim.
Bana bak lan. Kapa çeneni, bütün hıncımı senden alırım.
Ne yapacağız bunu şimdi? Ha?
Amcam geldi. Vardır bir planı.
Artık yolun sonuna geldin Orhan'a. Konuşma. İçine konuş. Bugüne kadar çok konuştun, içine konuş.
Reis bunu ne yapacağız? Gel. Gel çıkalım buradan gel.
Melike. Melike dur.
Melike o silahı bırak.
Karışma Zahmet. Melike yapma kızım. Bana bak. Bana bak. Bak dön bana bak. Sakın. Sakın. Bak kızım şimdi o tetiği çekeceksin. Bu şerefsizi alnından vurup yere yığacaksın. Peki için soğuyacak mı? Melike, geçmişteki aileni değil, kurduğun, kuracağın aileni düşün kızım. Hadi. Ver o silahı bana. Hadi. Bak. Eğer elini kirletirsen o leke hayatın boyunca elinden bir daha hiç çıkmayacak. Bırak biz halledelim. Hadi kızım.
Melike. Hadi o silahı bana ver. Hadi. Hadi Melike.
Hadi ver o silahı bana.
Orhan'ı vuran silahın abime ait olduğunu öğrenmişlerdir şimdiye kadar.
Öyle mi söyledi Ömer Asaf?
Söylemekle kalmadı. Buraya kadar da o getirdi.
Tamam. Şimdi şöyle yapıyoruz. Ben buradan emniyete gidiyorum. Orhan'ı vurduğumu itiraf ediyorum. Ondan sonra bu iş kapanıyor gidiyor.
Saçmalama Azamet, öyle bir şey olmayacak. Ben vurdum onu.
Seni hapse götürecekler ve ben oturup izleyeceğim mi bunu?
Seni götürecekler, ben mi izleyeceğim?
İkimizden birisi bir fedakarlık yapacaksa bu benim, sen değilsin.
Öyle bir şey olmayacak.
Ne diyorsun sen ya?
Hayır.
İkiniz de gidiyorsunuz. Ama hapse değil. Yurt dışına çıkacaksınız. Kapıda bir araba bekliyor sizi. Hazırlığınızı yapın. Her şey hazır.
Siz, siz burada savaşmaya devam edeceksiniz. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Kardeşlerimi bırakacağım. Sizi bırakacağım ve kaçacağım, öyle mi?
Gideceksin Azamet. Ethem'e rica etmiştim, sana emrediyorum. Bana müsaade et demişti. Korkuyorum. Bırak gideyim demişti. Tereddüt etmesem. Düşünmek için süre istemesem. Şu anda karısının yanında oğlunun doğumu için gün sayıyordu. Ama yapamadım. Geç kaldım. Bu defa geç kalmayacağım. Son ve kati emrim. Ne yapacaksın? Ne o? Bana karşı mı geleceksin? Hı?
Babamla seni bu cenderenin içine atıp hiçbir yere gitmem. Gönderemezsiniz beni.
Gideceksin lan. Gideceksin. Gerekirse bir arabanın bagajına koyar öyle gönderirim seni.
Ama ne pahasına olursa olsun yaşatırım. Duydun mu beni? Yaşayacaksın. Bir aile olacaksınız. Oğlunuz, kızınız olacak. Onların büyüdüklerini göreceksiniz. Onlara yüzmeyi, bisiklete binmeyi öğreteceksiniz. Hepsi emir ulan bunların. Bütün bunların hepsini ölürken Ethem'in kulağına fısıldadım. Bunları bana bir daha yaşatma. Git. Baban, kardeşlerin emanetimdir. Ailen de sana emanetim.
Kayıkçıya karşı seni yalnız mı bırakayım?
Azamet, sen bana baksana. Sen artık hepten beni adam yerine koymaz olmuşsun oğlum. Biz neciyiz burada? Kardeşlerin, dostlarımız. Hepimizi toplasan bir tane azamet etmiyor muyuz yani?
Ben öyle bir şey söylemedim.
Son sözümü söyledim. Rica değil, emir. Yapmazsan karşı koydun sayarım.
Hepsi benim suçum.
Hayır. Orhan denen o şahsiyetsiz herif yüzünden oldu. Şimdi fazla oyalanmayın. Çiftliğe gitmişlerdir polisler. Birazdan buraya da gelirler.
Belki yoldadırlar.
Hadi oğlum. Hadi. Azamet. Bak bakayım bana, sen ağlıyor musun oğlum? Oğlum senin dizin yarıldı, kafan yarıldı, dikiş atıldı. Gık etmedin. Ben bu çocuğun gözyaşı damarları, pınarları mı kurudu diye düşündüm. Şimdi mi ağlıyorsun? Şimdi burada mı ağlıyorsun? Bana bak. Al eşini de git, tamam.
Hakkını helal et baba.
Helal olsun oğlum. Kardeşine selam söyle Şamil'e. Halana da. Onları çok sevdiğimi söyle. Tamam.
Bu emir hiç olmadı reis. Hiç senden daha önce böyle bir emir almadım.
Başka çare mi bıraktın lan bize? Hı? Ne söylesek bir itiraz. Her şeye karşı çıkarsın. Ulan dur deriz vurursun. Vur deriz durursun. La bir git de kurtulalım da. Ha?
Sen öyle diyorsan öyledir o zaman.
Önce Allah, sonra birbirinize emanetsiniz.
Siz de öyle. Önce birbirinize sonra Allah'a emanetsiniz.
Mavi sana mor bena da, niye baktın hor bena?
Sonunda geldi o vakit ha. Gidiyoruz.
Meğer böyle ayrılacakmışız sevdiklerimizden.
En çok da bu koyuyor biliyor musun? Umarım Ömer de gelir.
Gelir. Bak.
İyi insan lafın üstüne gelir. Azade hoş geldin.
Selam.
Selam. Ömer nerede? Geldin ha?
Son kez kavga etmeye geldim.
Öyle de olsa seni gördüğüme çok sevindim.
Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk. Seni de görmek istedim.
Sağ ol. Sevindim.
Hazırsanız eşyalarınızı bu araca taşıyalım. Çünkü bununla gideceksiniz.
Yolun sonuna geldik ha.
Geldik. Geldik ama ölmedik ya. Ölüm yoksa umut hep vardır kardeşim.
Güzel laf. Ömer Asaf. Kardeşim benim. Hakkını helal et.
Helal olsun.
Beni de ağlatacaksınız.
Canım. Teşekkür ederim. Bana yaptığın kız kardeşlik çok değerliydi. Kendine dikkat et, tamam mı?
Siz de.
Kendine dikkat et. Kardeşlerimle babam sana emanet. Sen güçlü bir kızsın. Bunu sakın unutma, tamam mı?
Siz de birbirinize dikkat edin.
Söyle.
Eğer bu kıza iyi bakmazsan, bu kızın canını yakarsan, cehennemin deliğine girsen gelip seni bulurum.
Bulursun.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.